Hani ho.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 100. videomuzu çekiyoruz. Onda ayaksızlardan takım
Evet.
Evet.
olursa şey yapıyoruz.
Yüzü.
Ukrayna, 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 Ukrayna.
Hollanda, Hollanda.
Neredesiniz?
Tamam geliyorum.
Ya Yusuf sen kör müsün abi?
Neredesiniz?
Ha.
Yusuf bak buradayız.
Ah, neredesin?
Zıpla Yusuf biraz.
Netherlands.
Biraz zıplayın.
Veya 100.
Burada.
videoyu çek.
Tamam zıpla bak daha çok.
100. video dansı.
Oh.
100. video dansı.
Allah'ım inşallah kimse. Tamam arkadaşlar yine format aynı, orta saha yok. Defans var.
Şey bak.
Kaleci yok. Kaleci yok.
Barson defans, Yusuf kale.
Ya da ben orta saha olayım. Benim arkadaşlar ben orta saha olayım.
Ya oğlum ben kale olmayayım. Ben kale olmayayım. Ben şey yapayım.
Ben Hollanda'yım.
Ya geç şu kaleye Yusuf.
Bak
Tamam ben defansım.
Hayır ya.
Yusuf kalede, sen stoper, ben orta saha o şey.
Lan ben niye kelim?
Barzo önüme geçmezsen memnun olurum.
Sen niye kelsin?
Anın herhalde kırmızı kafa kanserine yakalanıyorum.
100. video özel kel oldu. Gökhan 100. video özel kel mi oldu?
Allah'ım ya. Gol!
Uy!
Uy.
Benim asistim.
Şuradan. Yusuf abimizin yardımıyla.
Asist benim be. Kaleyle bile asist yapıyorum bak bak. Soza'ya asist yapıyorum.
Gökalp verdiğin pası atarsan.
Anın. Abi oyun niye bu kadar pinkli ya?
Olsun olsun.
Bilmiyorum ki ben de. Sal bana. Barsop sal bana.
Bekle.
Vur. Allah senin.
Ya Barsop ne?
Vurdum. Ayağım yamuk.
Aga ben bu grafikleri sıfıra indiriyorum. Benim oyun şu an çünkü
Ben de zaten sıfırda.
ana top içimden geçti.
Onu. Lan benim de top içimden geçti.
Kerem nasıl
Ya köre oha.
Lan
kalenin üzerine vurdu çocuk.
90'a şut çektim.
Şöyle kafayla vurdu bir de.
Ah!
Ah.
Çok sinirlendim, çok sinirlendim. Hop bir ananın topa dokunamadım, içinden geçtim.
Ananı ah aga.
Top bende.
Bak.
Barsop senin atacağın
<laughs> Allah senin.
Oğlum benim ayağım yamuk he.
topa bak.
Nasıl becerdiniz ya?
Yusuf.
Ayağa kal gayda, ayağa kaldı.
He.
Bak en güzel attığım şey olabilir ya asist.
Kerem aç ortayı aga. Allah senin açsan orta.
Ya at asist benim de.
Oğlum bu arada güzel orta açtım ha. Biliyorsun değil mi?
Güzel ortaydı. Güzel güzel.
Ne?
Yusuf tutarsın.
Lan direkt kaleye vurdu çocuk. Ne ortası?
Oğlum hayır, kalenin direkt dibine, yani şu an dokunsan gol.
<laughs>
Bak gerçek hayatta mesela dünyanın en iyi ortaları ananı <laughs> konuşurken abi bak Allah çarpsın bir şey var bunda, yemin ederim tam vuracağımı ayarladım.
Oha!
Allah çarpsın bak.
Geliyor. Topa vuruyorlar geri geliyor şöyle bana.
Aga son saniye golüyle berabere kalmayalım.
Oh.
Allah senin belanı versin Yusuf.
Ana
Oley! Son saniye golü.
ya ağlayacağım ya.
Oğlum bir tane defansta Ramos kostümü aldım.
<laughs>
<laughs>
İşte Barsop kaleye geçsin.
Hadi vur.
Vur.
Allah senin belanı versin.
Vurdum.
Ya.
Allah senin belanı versin.
Allah senin belanızı vermesin ya.
Oley! Yendik. Abi.
MVP benim.
Oğlum ben onu nasıl kaçırdım?
Ya Barsop kaleye geçsin işte.
Yendik yendik, sıkıntı etme, yendik yendik.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi orta ha o cidden.
Gerçekten.
Sadece şey adam yok vuracak.
Tabii oğlum ya çok olacak.
Zamanı ayarlayamadım ki ben bunu.
Vuracak adam yoktu.
Etikatçı. Etikatçı. Hadi Barsom kale.
Yusuf kale.
Hadi defansa geç Barsom sen.
Sen ben zaten Ramos kilosunu aldım.
Aga aga aga.
Oha! Hile.
Oha, adama ne oluyor? Adama
Oğlum.
Reportlayın bu.
kırmızı kafaya dönüştü adam.
Hile hile.
Oğlum.
Adam kırmızı kafa oldu.
Hile.
Hacker yazıyorlar zaten.
Reportlayın oğlum. Reportlayın.
Geç gel.
Oğlum adam kırmızı kafanın mutasyona
Kırmızı.
Gökhan hileyse şu an kanıtımız var.
İnterneti iyi oğlum.
Gökhan video var.
Mutasyona uğramış.
Bu arada hileyse kanıt var.
Aynen oğlum, mutasyona uğramış versiyonuna dönüşmüş adam.
Kanka bir şey hileyse kanıt var ha.
Evet, buradan
Yok yok,
Aa harbi
Sahip
hile değil
lan.
Soccer'ın yapımcısına.
o. O mutasyona uğramış, mutasyona yok. Normal. <laughs> Ya o kadar güçsüz bir şut göremedim ben hayatımda.
Barsom. Aa.
Ben bile daha güçlü atamıyorum.
Barsom sal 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 Barsom. Barsom salsaydın.
Tamam saldım.
Hayır Yusuf vurma.
Ya.
Yusuf senin topun var ya geri döner böyle.
Baksana şu ana kadar zaten.
Senin topun geri döner kaleye girer.
Aa.
Sakın yapma.
Bumerang gibi böyle duruyor.
<laughs>
Çabuk çabuk.
Beşinci videoyu izleyenler olmak.
Aga bu niye kasarak gidiyor ya?
Oğlum çok kasıyor bende nedense.
Tamam hadi vur vur vur.
Şu an var ya bende Yusuf Süper Mario gibi yürüyor böyle dona dona.
Yusuf'un suçu.
Abi siz nasıl kaleci? İki tane kaleci tutamadılar ya.
Evet ya. Nasıl kalecisin sen?
Ayaksızlarda değil,
Ya.
Stoper geliyor şut çekiyor lan.
elsizlerden takım olursa.
Hem elsiz hem
Hayır
Geliyor şut
ayak.
kalecisizlerden.
çekiyor derken diğer kaleye gidiyor daha.
Allah kahretsin.
Domates kafalılardan takım olur.
Oğlum nasıl?
Hadi Kerem. Kerem, Kerem aç ortayı Kerem, Kerem, Kerem.
<laughs>
Allah seni ah.
Elim ısınmadı.
Elle mi vuruyorsun?
Lan elinle mi oynuyor?
<laughs>
Evet.
Aa Yusuf onu yersen <laughs> var ya.
Bak
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Yiyordu.
Daha çok şey yapman lazım.
yiyordu bu arada, gördün mü?
Daha çok tebrik etmen lazım. Çünkü ayaksızlardan takım olursa yani ayağım yok.
Tamam.
Lan direkt Yusuf'tan daha
Zaten.
Kerem
iyi bu arada.
Ne?
atarsın onu.
Direkt Yusuf'tan daha iyi kalecilik yapıyor.
<laughs>
<laughs> Beni kaleye neden koyuyorsunuz biliyorsunuz da neden beni kaleye koyuyorsun?
Aa.
Gol!
Kerem'i koyalım kaleye. Tamam tamam.
Beyler çok güzel, çok güzel bir başlangıç.
Kerem'i koyalım kaleye.
Bakın.
Oğlum.
Evet.
Gökalp biz bir dahakine şey çekeriz Gökalp. İki kişi çekeriz ya. Hep kupa kazanıyorduk eskiden ya.
Bak iki maçta bir puan aldık. Müthiş, müthiş aga.
Oha.
Üçüncü
Abi
Oha.
sıradayız lan.
Yuh. <laughs> Bizden daha kötüleri varmış.
Oha.
Aga hadi.
Kaleye ben geçmeyeyim. Vallahi ben kaleye geçmeyeyim.
Oğlum bu maç yenilirsek var ya, bu maç yenilirsek son sıraya düşüyoruz.
Troll adam var.
Ben kaleye geçmeyeyim.
Allah senin belanı versin.
Yusuf sen kalede dur bak.
Barsom neden?
İyi kalecisin.
Ananı.
Tabi.
Tabii oğlum.
Eyvallah. Eyvallah Barsom.
Domates kafalı kaleci.
Ya
Lan
Anan.
domates miyim ben?
domates kafa mı?
Hayır.
Hayır.
Ha yok değilmiş, korktum valla.
Allah.
Vur.
Gol be!
Allah korusun.
Helal.
Helal. Abime bak be.
Barsom! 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 Oo! Gel
Beyler
Oğlum
göbekleri soktum.
ikinci sıraya gidiyoruz galiba.
aynen. Hayır. Oğlum adam şurayla vurdu
Allah kahretsin bu gidişle.
Önce konuşmayın.
lan.
Önce konuşmayın. Ben stres giriyorum.
Ananı sikeyim. Ananı. Aga, aga tut şunu aga. Aga. <laughs> Yusuf sen neden
Aga!
Gomez ultiyi açtı.
Süper Mario gibi yürüyorsun ya?
Gomez ultiyi açtı bu arada.
Aga! Aga!
Gomez ultiyi açtı mı?
At şunu aga! Aga kale boş aga. Ben bu oyunu bozarım aga.
Oğlum ben kaledeydim.
Aa direkt.
Oo!
Abi bu Salah niye kel? Salah kel miydi? Vur hadi Barsom vur.
Hayır. Kıvırcıktı.
Lan.
Allah senin vuruşuna tüküreyim. Bunun ayağı yamulmuş oğlum.
Oha.
Oha!
Son anda Kerem.
<laughs> Hiç kaççı.
Hayır oğlum ben
Aa ne yapıyorsun sen gerizekalı?
Oo!
Evet, çoban taktı karşı.
Yamuk ayaklı. Allah kahretsin.
Ya abi.
Aga ben orta açamıyorum.
Tebrik ederim Gökhan.
Yusuf vur şunu ya.
Saldım Yusuf vur.
Abi bu da...
Yusuf zaman harca, zaman harca, zaman harca.
Ya Yusuf boşuz.
Allah'ım ya.
Oh, oh. Yusuf'un beynine bir şeyler oluyor.
Çalım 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 çalım.
Yusuf zaman harcadım.
Ay.
Zamanı harcadım. Bak akıl var bende.
Allah kahretsin.
Tabii.
O da yarım bir şey.
Şimdi...
Al.
<laughs> Aga ne yapıyorsun siz?
<laughs> Üç kaççı.
Yusuf vur.
Üç kaççı.
Bu Yusuf gerizekalı ya.
Vuracağım.
Son saniye golü yedik ya.
Ya Barsom neden sen vurmuyorsun? Bak sana salacağım bütün şeyleri.
Oğlum tam da sen kaleden çıkmasan.
Al vur.
Al.
Özür dilerim.
<laughs> Aga var ya.
Çabuk.
Birinci sıradaki adam bizi parça pinçik.
Gol yedik ha.
<laughs> Neyse üçüncü sıradayız.
Aa, of çok iyi kaleciyim.
Birinci sıradaki adamla maç yapmıyoruz Allah'tan.
Allah'tan.
Al nasıl? Oğlum biz Netherlands'ta mı? Aa, -2'yiz tamam.
Yok bir şey.
Yok yok.
Aga ayaksızlardan takım olsa bozdu ya, bozdu bozdu.
Bozda artık ayaklıyız.
<coughs> Nasıl ayaklıyız lan?
Evet, ayaksızken daha iyi oynuyorduk.
Ben hariç. <laughs>
Yo sen neden kelsin?
Allah.
Saçını mı kestirdin 100. video özel?
Aynen aynen.
Ya.
Bak bak arkamdaki formaya baksana Ramos.
Kerem spiker yerine çıkmaya çalışıyor.
Ama Ramos olmayan Ramos.
O spiker Kerem.
Ya. Ben geliyorum.
Kerem abi 100. videoya özel spiker oluyor.
Kerem çıktım.
Evet, spikeriniz Yusuf konuşuyor.
Ha, nasıl çıkıyorsun ha? Çok sinir oldum ya.
Hayır. Kerem onu sakın at.
Herkes geldi. Herkes bir şey yazsın. CV yazsın herkes.
Ne yazalım?
CV yazsın herkes. Aynı anda 3 2 1 hadi bakayım.
Beyler yaklaşık 30 saniye sonra yenilme yıl dönümümüz olacak.
Ne düşünüyoruz? Ne düşünüyoruz?
Lan bu Kore birinci adamı yeniyor bu Kore.
Bittik.
<laughs>
Ha.
Lan anın ya, bu Kerem var ya çok tehlikeli hareketler yapıyor.
Kerem PTS yaz. PTS.
Ha.
Oğlum Meksika bu arada comeback atacak ha.
Lan anın. PTS değil o.
BTS.
Bu mu?
Oğlum yazmayın bak şimdi.
Bekle. Sistem sporu.
Arkadaşlar o BTS. Lütfen yapmayın.
BTS mi?
Ha BTS aynen aynen. Öyle bir şey yok ki.
Ya Google'dan arat lan.
Ya geri zekalı ya. Oğlum sizin yaş... Tamam Kerem'e bir şey demiyorum da Barson'la Yusuf'un yaşı kaç? Söyledikleri kelime ne?
5 milyon. 5 milyon trilyon.
Allah aşkına ya.
Benim yaşım var bir kere.
999 milyon 999 bin 999.
Aga biz...
Benim 9 tane yaşım var bak. Benim 9 tane yaşım
Oğlum.
Oğlum sen kedi misin?
var.
<laughs>
Var.
Senin çalımına vur.
Hayır vurun şu topa. Topa vurun, topa vurun, topa vurun.
Helal, helal.
Allah sizi. Abi, abi ne
Sana saldım Gomez vur.
At, at, at.
yapıyorsun? Aa, aa.
Attım.
At, at.
Gol be. Hadi sakin, sakin, sakin.
Kick off, kick off.
Ya topun içinden geçiyorum.
Aga vur şu topu.
Vur Gomez. Tamam güzeldi.
Full defans yapalım aga.
Herkes defansa. At. Ya boş kaleyi.
Kale boş değil ki.
Oradaki kale boş.
Hangi kale?
Hadi Kerem, hadi Kerem. <laughs>
Kerem. Ya bir kere ya.
Topun koordinatları oynadılar. <laughs>
Tebrikler Kerem, tebrikler.
Beyler full defans.
Lan bana ne oluyor?
Beyler defansta durun.
Oğlum bir anda bak bir şey geldi. Bir şey oldu böyle. Ben bir şey hissettim. Tamam mı? Bir değişik oldum. Sonra bir baktım topun yanından geçiyorum.
Aga, aga yine bak bir bir Allah kahretsin. Oh ayaksız.
Lan ne yapıyorsunuz? Kerem vur şunu. Kerem ya.
Ya topun içinden geçtim.
<laughs>
Geçiyor.
Sen de gördün, sen de gördün. Topun içinden geçtim.
Evet, topun içinden geçti.
Topun içinden geçti bu arada, ben de duydum.
Omuz atıyorum, omuz atıyorum, omuz atıyorum.
Ya senin omuzuna.
Gökhan atarsın lan onu.
Hadi biri ortaya geçsin, biri ortaya geçsin.
Oh, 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 oh.
Ben ortadayım.
Geçtim, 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 geçtim.
Geçiyorum, ortaya geçiyorum. Ortaya geçemedim.
Allah senin belanı vermesin. O nasıl orta?
<laughs> Aga geç Barsom defansı.
Ya topun içinden geçiyor.
Oha topa ne oluyor lan? Allah sizin belanı.
Gol.
Oh.
<laughs> Bir kişi bile dokunamadı.
Hayır. Bak son saniye gol yemeyelim.
Aga aga yapmayın. Ne olur yapmayın.
Yedik.
Yapmayın.
Beyler full defansa gelin.
Ya topun içinden geçiyorum hala.
Allah.
Defansa çökün.
Abi vur. Ya gerizekalı vur.
Beyler defansa çökün.
İlk defa finale çıkacağız bak yapmayın. Tamam. Aldık rahat.
Aslında ben kupa almıştım bir tane ya.
Aldık.
Aldık aldık.
Allah Allah Kerem.
Aldık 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 aldık
Konserve
Ona
aldık aldık.
yendik.
bakarsan benim de 241 kupam var.
Ona bakılırsa bende de iki tane kupa. Ona bakılırsa bende de iki tane kupa var.
Aa bu kim? Bu yakışıklı kim ya?
Aga, aga ilk defa finale çıktık.
Allah Allah ya.
Elim ayağım titriyor şu an.
İlk defa.
Bu
Benim
Beyler ben bunu
seride ilk defa var.
herkes kaleye geçsin bence. Herkes kaleye geçsin.
<laughs> Aga hadi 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 alacağız alacağız. Bu bölüm o bölüm.
Beyler bu kaçak girdi sahaya.
Biz
Evet.
Bu sene o sene aga.
normalde zaten bir tek şeylerdeyken alamadık. Bunlar varken alamadık 4 kişiyken.
Allah'ım. Hadi Kerem aç ortayı. <laughs> Bana dönüş.
Açtım. Ya kafa vur.
Kerem bana dönüştü.
Tebrikler. Tebrikler. Tebrikler Kerem.
Ha?
Ben oyuna geçmek
Haydi.
Bak hop akıl oyun.
istiyorum.
Ya içinden geçiyorum top.
Ay.
Vurdum.
Oh be. Allah seni.
Tebrikler Kerem bu arada.
Yusuf ne olur duvara çarptırarak vurma. Seni var ya böyle mıncıklarım.
<laughs>
Ya topu ya.
Ya hayır ya, aşırtsana ya, aşırtma vur.
Bak.
<laughs> Lan Barsom ne yaptın?
Ya Barzo Barzo.
Barsom.
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Barzo.
Gomez sana saldım.
Oğlum Gomez. Ya bu Gomez'in de her şutu karşı rakibe geliyor ya. Hadi Kerem aç ortayı.
Ulan Kerem aç ortaya hadi.
Hadi aç. <laughs>
Ya topun içinden geçiyorum. Ya yine geçti ya.
Al, at sen at, sen at, sen at.
Aga. Aga salak mısınız?
Niye? Hı?
Atsana sen.
Yok ben de
Yedik.
Gol.
<laughs> Aga
<laughs>
Dedi tamam tamam ben de.
vur vur vur. Ne olur vur. Allah senin belanı.
Vurdum.
Hadi yine vur yine vur yine vur.
Al al al.
Hayallerimizi yıkma Barsom. Yusuf sen de Allah senin belanı ver.
Ya. Hayır ya.
Ya Yusuf, sen duvardan başka bir yere vuramıyor bu çocuk ya.
Vuramıyorum.
Duvara vurduğun kadar karşı rakibe vur geri zekalı. Hep bu Yusuf'un yüzünden yeniliyoruz.
Hayır.
Aa, siz kaleci için biliyorsunuz benim kaleci olmadığımı.
Oğlum ben içinden geçiyorum, ne yaşıyorsun?
Aga son dakika golü hadi.
Son saniye golü.
Ya
Yok.
Hayır.
Allah senin onlara çene atacağını adam akıllı topu oynasana.
Oha, bir saniyede attılar.
Adamlar son bir saniye bile gol atıyor.
Beyler kupayı alamadığımızı Yusuf'a bahşediyorum. Allah böyle oyuncu 3 kişi oynadık lan.
Evet, verin. 3 kişi oynadık ve daha güzel oynadık onlarda.
Arkadaşlar
Onlar 5 kişiydi.
Ya ben topun içinden geçiyorum.
Ya senin topunun içine geçmen bizi alakadar etmiyor.
sen yeter artık ya.
Ya Kerem sende sorun yok.
Arkadaşlar bu bölümde de kupayı alamadık.
Topta sorun var.
Evet.
Diğer bölümlerde görüşmek üzere, bay bay.
En azından finale çıktık ilk defa.
İlk defa.
Evet. 100. video özel.
Yusuf Allah senin de.